tak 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 Herkese selam arkadaşlar bugün sizlerle yepyeni bir rise of şampiyon Nibiru ile karşınızdayım Evet bugün Toa ile yapacağız hadi bakalım let's go acaba bakışır manzuyu güçlü şut şu şu çekmeden gol atabilecek miyiz bizim şutlar hep direkten dönüyor ya.

Jito. Jito. Hop. Ya yemedi mi? Ha? Jito. Jito kun. Hadi be sen nereden çıktın ya? Abi bu, Jito'nun jutlarını çok kolay tutuyorlar ha. Kaki. Ah be. Var ya çok güzel vurduk da. Çok güzel vurduk da. Geçmedim. Jito. Jito. Kamyoncu Jito. Vuruş. Yine mi oyuncu? Oo iyi bari. Vay yukarıdan gidiyor. Of. Tatlı atarak tuttu güzel. Güzel severim. Kaki. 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 Kaleyi görüyor. Hadi be. Dışarı çıktı. Güzeldi. Şutumuz güçlenmiş herhalde. Ondan dolayı dışarı çıkmak zorunda kaldı ya. Kaki. Ah be basamadım. Bu benim hatam. Basamadım. Tuşa basamadım. Kojiroyga. Kaki. Bastım. Kaleyi gördüm. Oo, güzel vurduk ama bu sefer de az vurduk. İyi, iyi. Geldi. Kaki. Şöyle vursak. Böyle de rahat tutuyor. Ya yani illa alt kaleyi görmemiz lazım yani. Oo, Savada. Hira kon. Noda da. Kaki. Kaki. Ha? Hadi be sol köşeye Görmeye çalıştım ama olmadı Abi Of Onlara çarpmadı mı Çarptı diye ses geldi abi ya Ses geldi ya Kaki Kaki Ah be Ulan gol görseydi var ya çok gülerdim Ölümlülere gol atmıştığımız var zaten biliyorsunuz. Ya ay. Of. Abi hakeye git ha. Şuradan. Of. Üst direk abi köşeyi gördü ya. Köşeyi gördük. Abi çok iyiydi ya. Var ya bak. Dediğim gibi bir gol olsaydı Subasa tarihinde efsaneydi ya. Yani. Şöyle uzaklardan bir deneme. O. Biz aslında bir gol atsak iyi olur ha. Yani. Hadi ki. Hadi be. Çok klas şutlar deniyoruz ama Arkadaşlar bilerek KK yorumlarda yazmışsınız. Bir de K.K şey, Uf. güç dalmadın. Mecbur olacağız. Hakkinin gücü bitmiş çünkü. Vay, bakışımız yokun. Hop, K.K. Hop, güç kalmadı, kaldı. Devam, şöyle, hop. Hadi be. Çok güçlü vurduk yine ya. Bir tutturamadık abi ya. Jito. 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 Hadi be. Aslında bir gol atmamız lazım ya. Yoksa yenileceğiz. Yoksa yenileceğiz. Sonraya atmamız lazım abi. Güzel. Güzel. Oo. Klas hareketiyle tutuyor. Oha, iki kişi yam yam ya. Yam yam ya. Sonra iki kişi. Ulan. Jito. Allah. Bir daha. Full power. Güzel. Çok sert vurduk. Yine tuttu. Hop. Buradan. Hadi ta köşeye doğru iyi vurduk. Şöyle. Ah be ulan çok az kalmıştı ya. Yanlış yere pas. Jito. Kaki. Jito. Hadi bir gol atalım artık. Ulan ya. O alsın ben alırım. Güzel. Hop. Şimdi gol atmamız lazım. Vur artık gol girsin. Ulan bunu da tuttu be. Var ya son gücüne kadar. Hop. Jito'ya bak ya. Efsane. Hadi bu gol olmuş. <laughs> ne giderim ya. Uzaklardan sert bir banana şu. Sano ve gol. Abi bunu tutamaz. Oha. Oha hala tuttu ya. Canı bitti hala nasıl tutuyor anlamıyorum ha. Al abi al. Bunu da tut görelim yani. Ulan full canı bitti hala tutuyor ya. Böyle bir şey yok. Şimdi Haki ile devam. Güçlü gol atma challenge. Haki çok güzel. Güç bitti. Haki güzel. Evet ilerliyor Haki. Haki çok güzel bir çalın daha. Bir çalın daha. Of. Oh. Abi nedir biz bu direklerden çektiğimiz? Direklerden çektiğimiz nedir ya? Kaki. <laughs> ah be ne güzel. Kaçmıştık ya. Jito senin gücün kalmamış abi ya. Hadi be. Bak bak goldü ya o. Biz direkten vurma challenge mı yapıyordu ya? Şöyle yavaş vursa. <laughs> Güzel böyle daha keyifli ya. Güçlü şut herkes öyle tar abi. Bizim amacımız güçlü şutla gol atmak. Aha Kaki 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 Hadi be Çok iyiydi Ah be dedim onlar alsın ben öyle alayım onlardan ha Ulan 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 Hadi be. Hmm. O nasıl bir pas ya? Ya yürüsene. Ah be. Atamadık ama çok zorladık abi. Çok direkten döndü. Güzel keyifli bir maçtı. Zaten bizim şutlarımız hep direkten dönüyor. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar bir kaptan sıvası Rise of Champion New sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.